Güven inşa etmek, yapı inşa etmekten zordur.
1994'ten beri Nadir Köse İnşaat, kalıcı müşteriler edinmenin değerine inanan, müşterisiyle iş ortaklığına uzun vadeli bir bakış açısına sahip, projelerinde tutarlı ve profesyonel çözümleri, yüksek kalite standardı, etik değerlere ve çevreye saygılı duruşuyla kurulduğu ilk günden beri Balıkesir'e artı değer katmaya devam ediyor.
Nadir Köse İnşaat, Atalar Caddesi, Nazar İşhanı, Kat 1 numara 4'te.
Bilindiği gibi 29 Mayıs tarihli resmi gazetede Bakanlar Kurulu'na bir yetki verildi bir kanun maddesiyle. Özel hastaneler ve vakıf hastanelerine hastalardan alınan fark ücretle ilgili iki katına kadar fark ücret alınabileceği yönünde kanun Bakanlar Kurulu'na bir yetki verdi. Şu an itibariyle bu yetki Bakanlar Kurulu'nda, Bakanlar Kurulu kararını açıkladıktan sonra biz Özel 6 Eylül Hastanesi olarak halkımıza yüzde kaç oranında fark ücret ile ilgili hizmet sunabileceğimizi bilahare sizler vasıtasıyla duyuracağız. Ama Balıkesir halkı şunu bilsin ki pek tabii ki bizler bu hastaneyi Balıkesir'in imkanları ile kurduk ve onların hizmetine sunduk. Onların lehine, onların alım güçleri içerisinde bilahare bir belirlemede bulunacağız. Bunu halkımıza duyurmak isteriz.